Selamun aleyküm arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel hardal sarısı bir yazmanın üstüne ona, ona göre uygun renkleri ışıl ışıl olan bir model paylaşım yapacağım. Buyurun hep birlikte beraber yapalım. Yazmamın markası Cenk arkadaşlar. Şöyle yazmamın iç deseni size göstereyim. Şöyle birbiriyle uyumlu çok güzel renk tonu yakalamışlar. Cenk bir yazma. Şöyle markasını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Umarım çektiğim videoları beğeniyorsunuzdur. Çünkü yavaş anlatım yapıyorum bazen. Bazen de hızlı yapıyorum, bilmiyorum. Umarım çektiğim bütün videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yeşil ipimi geçiyorum. Çok şeker bir model olacak. Şöyle çıt çıtını zürafasını yapıyorum, pardon. Şöyle ikinci yaptığım zürafanın içine batırıyorum arkadaşlar. Su damlası gibi yapacağım. Şöyle bir kere bir pıtırcık yaptım. Yaptığım pıtırcığın içine tekrardan batırıp çıkarttım. Sonra tekrardan kenarında bir pıtırcık oluşacak. Şöyle. Biraz küçük olmasın ki boyutu tam olsun. Model görünüşü olsun. Şöyle. Şöyle oldu arkadaşlar. Alt desenim hep bundan gidecek. Hep altındaki desen bundan gidecek arkadaşlar. Şöyle araya iki tane zürafa yapalım. Şöyle yaptım. Tekrardan bir tane daha şu yaptım su damlasından yapacağım. Çünkü alt desen sadece bu arkadaşlar. Alt desenimiz güzel ve kolay. Yeni öğrenmek isteyenler için çok güzel bir model. Şöyle tekrardan yaptım. Tekrardan şöyle.
Şöyle oldu arkadaşlar. Bir iki tane daha göstereyim arkadaşlar. Üst desenini yapacağım. Tekrardan araya iki tane bırakıyorum. Üçüncüsüne yapıştırıyoruz tekrardan. Çünkü arada mesafe olsun. Çok yakın olmasın, çok uzak da olmasın. Çünkü üstüne yapacağım çiçekler desenleri altındakilerden yardım alacak. Şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yaptım. Şimdi ben birkaç tane daha yaptıktan sonra sizleri fazla yormayayım. Birkaç tane yapayım. Üstüne tekrardan modeli için model çiçeğini göstereyim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane yaptım arkadaşlar. Bordo ipimi alıp şu an şuradaki üçüncüye batırıyorum. Şöyle bağladıktan sonra yanındakine tekrardan geçiyoruz. Şöyle böyle uzatma olarak yaptım. Açı ayarlayayım ki görebilin arkadaşlar. Tekrardan geliyoruz şöyle. Geldim. Şimdi arkadaşlar on tane aynı sabit olarak pıtırcık yapacağım. Şöyle. bir, iki, şöyle üç, dört. Ben on tane pıtırcığı yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi sondaki pıtırcığa batırarak örneğimi böyle ters çeviriyorum. Şöyle. Şimdi yaptığım pıtırcıkların hepsinin üstünü dolgu yapacağım. Yani hepsinin üstünden geçeceğim arkadaşlar şöyle. Şöyle görüyorsanız. Şöyle oluyor görüyorsanız arkadaşlar. Ve sondaki baştakine geldim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tekrardan düzeltiyorum. Şöyle küçük bir çiçek tarzı bir şey oldu. Şimdi birincisine ufak olarak üç tane pıtırcık yapacağım arkadaşlar. Şu an birinci kısmına batırdım. Evet, oldu. Size böyle net bir şekilde göstereyim. Ya ben ışığı ayarlıyorum da havanın bozukluğundan dolayı bir hava açılıyor kapandığı için ışık düzeyi gidiyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ufak bir pıtırcık yaptım arkadaşlar. Şöyle üç tane ufak pıtırcık oluşacak. Şöyle araya bir tane boşluk. Tekrardan üç pıtırcık. Şöyle bir model oluştu arkadaşlar. Sarının üstünde de göstereyim. Çok tatlı bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. Zeynebin iğne oyası sıfır dokuz YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.